Şimdi olmamışları da toplamayalım ki, değil mi? Evet.
Ben de geçeyim Ahmet, bir şey verin bana.
Evet, gayet güzel.
Bu seramız hemen hemen dokuz ay veriyor sürekli.
Biraz sizi geri alabilir miyim?
Yani şöyle e, büyük de bir
Sayın Valim, bir de böyle bakarsanız.
Sayın Valim, buradayız efendim.
Bir
Abi şu çok engelliyorsun ya.
Biraz, biraz daha geri.
Seçim olsun abi.
Pardon. Özür dilerim.
Çilek ilimizde özellikle Silifke ilçemizde olmak üzere Anamur'da ve diğer ilçelerimizde de yetişiyor ama ağırlıklı olarak Silifke ilçemizde yetişiyor. İlimizdeki toplam üretimin yüzde elliden fazlası Silifke ilçemizde yapılıyor ve bu üretim on iki ay boyunca devam ediyor. Biliyorsunuz ova tarafında açık alanlarda da çilek üretimi var. Örtü altında burada olduğu gibi seralarda da üretim var. Ayrıca yayla diye tabir ettiğimiz bin metre rakım civarında da üretim var. Ova tarafında Ağustos ayında fideler dikilirken örtü altında Eylül, yayla tarafında da gene aynı aylarda dikiliyor ve devamında hasat başlıyor. Nitekim şu anda e, Şubat ayındayız, Şubat ayının başındayız ve hasat gerçekleştiriyoruz. Bu hasat yaz aylarına kadar devam edecek. Yazın diğer dikilen fidelerin hasadına geçilecek. Dolayısıyla ovadan yaylaya kadar tam yıl esaslı dikim ve hasat üretim faaliyetleri sürdürülüyor. Ülkemizin genelinde yaklaşık altı yüz elli bin ton çilek üretimi var ki bu üretimle ülkemiz dünyada beşinci sırada. İlimiz de ülke üretiminin yüzde kırkını sağlıyor. İlimizde de toplam üretim iki yüz elli iki yüz altmış bin ton civarında ki az önce de ifade ettiğim gibi bu üretim ağırlıklı olarak Silifke ilçemizde e, yapılıyor. Bugün burada çiftçilerimizle birlikte hasat yapmaya geldik. E, onların e, bu çalışmalarına eşli, eşlik etmeye, iştirak etmeye e, geldik. Gerçekten son derece kaliteli ürünler üretiliyor ve çilek malumunuz tüketimi en çok tercih edilen ürünlerden birisi. A, B, C gibi vitaminleri içeriyor. Ayrıca kalsiyum, fosfat gibi mineraller de içeriyor. Sağlık açısından da önemli bir meyve ve biliyorsunuz doğrudan tüketimi olduğu kadar pasta, reçel, marmelat, dondurma gibi ürünlerde de kullanılan bir meyve çeşidi.
Sene çekeceğiz.